Sağlık. Çok keyifle dinledik her zamanki gibi. Ee, sevgili misafirlerimiz, e, kıymetli Master Team ailem, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hepimizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Ee, benim ismim Huzur Zan. Kısaca kendimi tanıtayım size. Ee, ben bir ekonomistim. Ee, on yıl özel sektörde bulundum. Koç grubunda insan kaynakları uzmanı olarak çalıştım. Sonrasında da e, özgür olma hayaliyle kendi restoranımı açtım. on beş yıl e, restoran işletmeciliği yaptım. E, otuz tane sigortalı çalışanım ve çok güzel giden bir işim vardı. Çok da başarılıydım fakat klasik ticarette e, istediğiniz kadar her şeyi çok iyi yapın, başarın ama şartlar bizim elimizde olmuyor. Pandemi yaşadık ve pandemide birçok işletme gibi ben de e, bu işle vedalaştım ve birçok kişi sıkıntı yaşadı. E, pandemi döneminde ben e, ma, e, bu iş modeliyle tanıştım. E, daha önce üç buçuk yıl başka bir Amerikan firmasındaydım. O dönem e, gıda takviyelerine yeni tanıştım. E, ve insülinden kurtuldum ben o dönem. Benim için çok çok kıymetli bir şey. on beş yıl insülin kullanmış ve beş yüz şekerlerden aşağı düşmeyen birisi olarak şu an ilaç kullanmıyorum. E, sonrasında da bu harika firmayla tanıştım. E, bu akşam da size kazanç planından bahsetmek istiyorum. Ee, önce e, size ben iki soru sormak istiyorum. Sizce e, Bedriye Hanım'ın harika anlatımıyla dinlediğiniz bu ürünler bu sonuçları veriyorsa sizce yayılır mı? Herkes bu şifayı alıyorsa sizce yayılır mı? İkinci soru da çevremizde para kazanmaya ihtiyacı olan var mı? Daha doğrusu çevrenizde kazancından memnun olan var mı? Benim çevremde ben pek rastlayamıyorum ne yazık ki buna bu ekonomik şartlarda. Artık paranın değer kaybettiği bir dönemde e, hiç risk içermeyen harika bir iş modelinden size bahsedeceğim bu gece. E, iş modelimiz network marketing. Neden network marketing? E, bu e, slide aslında bizim işimizin çok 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 güzel bir özeti. Bir kişinin yüzde yüz çabası yerine yüz kişinin yüzde bir çabası. E, eminim hepimiz yaptığımız işlerde yüzde yüz çabayla çalışıyoruz. Çok büyük emekler harcıyoruz. Ama bizim işimizde e, network marketingde bu bir ekip işi ve herkesin ortak çabasıyla biz bir başarıya ve kazanca ulaşıyoruz. E, bu iş modelinde e, şirketimiz bize ne sunuyor? Bizim sorumluluğumuz ne? Bu ekranda bu çok çok güzel anlatılmış. E, şirketimiz sermayesini koymuş, Ar-Ge çalışmalarını yapmış, ürünlerin üretimini yapıyor, stoklamasını hallediyor, ithalat, ihracatı hallediyor. E, müşterilerimize ve bizlere kargolarımızı e, ayarlıyor. Kargo kısmı şirkete ait, tahsilatı şirket yapıyor, muhasebe kısmı, web altyapısı ve eğitim desteği. Dolayısıyla aslında bir e, uluslararası bir ticaret kurmak için neredeyse hiçbir şeyi biz yapmıyoruz. Hepsini şirket yapmış. Bunun karşılığında biz ne yapıyoruz? Öncelikle ücretsiz bayi oluyoruz. Ürünleri kullanıyoruz, ürünleri tanıyoruz. Memnun kalacağınıza inandığım bu ürünleri tabii ki çevremize tavsiye ediyoruz. İşi öğreniyoruz, işimizi tavsiye ediyoruz ve e, tavsiyeyle ilerleyen organizasyonumuzun yönetimini yapıyoruz. E, bizim işimiz tavsiye ticareti. Tavsiye ticareti normalde e, herhangi bir ürünü düşünün, bir e, basit bir şişe su veya herhangi bir ürünü üreticiden bize gelene kadar, müşterilere gelene kadar arada ana bayi, bölge bayi, tali bayi gibi gibi e, kırk beş liraya e, üretilen bir ürün bizim elimize yüz liraya ulaşıyor. Burada ise üretici e, ve müşterinin arasında sadece biz varız. Distribütörler olarak biz sadece tavsiye ediyoruz. Ve bu işteki e, diğer e, Türkiye'deki ticaret ve dünya çapındaki ticaretlere göre e, ciddi büyük kazançlara ulaşmasının sebebi de aradaki e, oluşan karı biz alıyoruz. Yani biz bu firmanın hem reklam yüzüyüz hem tavsiye edeniyiz. Bizim vasıtamızla müşterilere gidiyor. E, peki e, size şunu sormak istiyorum. Bu işi yaparken de bizim en çok karşılaştığımız bir şey. Tavsiye deyince genelde benim de bu çok karşıma çıkıyor. Eminim buradaki iş arkadaşlarımın da çokça karşılaştığı bir sonu, e, durumdur. İşte bu e, Ponzi mi, saadet zinciri mi gibi e, sorularla karşılaşıyoruz. İnsanlar e, algılamakta bazen güçlük çekiyor. Ama aradaki farkı ben e, size özellikle bir dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu tip sistemlerde arkadaşlar bir üretici yoktur. Arada bir ürün yoktur. Sadece bir para ve paranın üzerinden para kazanma gibi e, sonunda çökecek olan sistem vardır. Bizde ise e, üretici, e, müşteri ve arada biz distribütörler varız. Dolayısıyla bu sistemlerle e, hiç hiç alakası olmayan bir iş yapıyoruz. E, bu işi biz nasıl kuruyoruz? E, bu işte öncelikle biz ücretsiz bayi oluyoruz. Başka e, network marketing firmalarında olduğu gibi e, değil. Diğerlerinde böyle bir şey bilmiyorum, ben karşılaşmadım. Ücretsiz bayi oluyoruz. Bunun karşılığında indirimli ürün alma hakkını e, kazanıyoruz ve risksiz kazançlar elde ediyoruz.
E, burada bayilik seviyeleri var. E, bayi olmak için aslında tek yaptığımız ücretsiz bayi olduktan sonra kendimiz için kullanmak üzere aldığımız ürünlerle aynı zamanda uluslararası bir ticaret kurma hakkı elde ediyoruz ve bu hakla da aynı zamanda bayilik verme hakkı elde ediyoruz. Ee, burada e, yetmiş beş dolara ilk adım olan klasik paketimizden bahsedeyim size. yetmiş beş dolar ve üzeri alışveriş yaptığımızda e, hemen yüzde yirmi beş indirim kazanarak, yani biz ürünleri sipariş ederken de bu indirimle beraber klasik bayi oluyoruz. İkinci adımda e, bütün ürünleri deneyimlemek, deneyimlemek isteyenler muhakkak buradan sonrasına ilerlemeli zaten. üç yüz kırk dolar ve üzerinde alışveriş yaptığımızda otomatik olarak yüzde otuz beş indirimli e, alışveriş yapıyoruz ve elit bayi oluyoruz. beş yüz seksen doları ve üzeri alışveriş yaptığımızda da alırken yüzde elli indirimli alıyoruz ve premium bayi oluyoruz. Yani e, daha ilk adım atarken bile indirim hakkımızla bu işe başlıyoruz. E, burada e, birçok kazanç e, çeşidi var ama ilk birin adımda ilk kazancımız bizim referans kazancı. E, burada tavsiye ettiğimiz kişilerin bu ürünleri kullanmak istediklerinde veya ticaret modelini kurmak istediklerinde yeni bayi girişleri veya e, küçük paketten bayi olup bir süre sonra daha indirimli, e, daha kazançlı bir ticarete dönmek için e, paket yükseltme işlemimiz var. Her türlü bu işlemlerde biz e, bizim vasıtamızla giren kişinin aldığı paketten ve yaptığı işlemlerden e, K D V'si düşürmüş olarak yüzde yirmi kazanç elde ediyoruz. İlk adım kazancımız bu. İkinci kazancımız parakende kazancı. Ee, çok yakında hizmete girecek olan bir parakende satış linkimiz var. Ee, bu linkle e, sadece tavsiye ve kişilerin kendi siparişlerini verdiği, kendi ödemelerini ekrandan yaptığı ve kargoyu ve ürünleri şirketin gönderdiği, bizim hiçbir şekilde tahsilata, teslimata karışmadığımız, kargoyla uğraşmadığımız, karının da hesabımıza yattığı bir e, kazanç şeklidir bu. Üçüncü kazancımız binary kazancı. Artık ticaretimiz e, şekillenmeye başlıyor. E, burada e, siz ve sol takım, sağ takım. Örnek veriyorum, sol takımda Ayşe Hanım, sağ takımda Ahmet Bey. E, siz bu işi kurmak istediniz ve iki tane sevdiğiniz insana bunu tavsiye ediyorsunuz. Siz artık kişi, iki kişiyle bu ticaretin temelini atmış oluyorsunuz. Buna biz binary kazancı diyoruz.
E, burada solda ve sağda yeni bayi girişi olduğunda e, bu bayilerin de siparişlerinden oluşan bir ciro oluşuyor. Bizden sonra oluşan organizasyonda. Burada e, giriş paketlerinin önemi e, burada çok net e, ortaya çıkıyor aslında. Eğer biz klasik paketten e, işte, e, ticaretimizi kurduysak, e, bu oluşan e, ekipten ve oluşan cirodan yüzde yedi buçuk e, prim olarak e, fayda sağlıyoruz. Eğer orta paketten girdiysek yüzde dokuz, en üst paketten girdiysek de yüzde on iki oluşan cirodan kar elde ediyoruz. Ee, burada çok güzel bir e, slide var arkadaşlar. Burada en yüksek paketten girdiğimizi e, örnek alarak yapıyoruz. Premium paketten girdiğimizi farz edelim. Ve e, bu işe başlarken bizim ilk adımda yaptığımız tabii ki çevremize tavsiyelerde bulunmak. elli kişiyi bu işi yapmak için davet ettiğimizi farz edelim. E, bu bir istatistiktir genelde, yüzde yirmi oranla insanlar evet diyor bu işe. elli kişiden on kişisi evet dedi, e, ben bu işi yapabilirim dedi. Fakat iki kişisi bu işe dahil oldu ve bu işi yapmaya başladı. Bunun üzerinden bir örnek göstereceğim size. Burada siz artı iki kişi, sadece iki kişi katıldı ekibinize ve onların da çevrelerinden iki kişi ve her kişinin de ardından iki kişi. Bu bir yıllık bir e, görüntüleme arkadaşlar. Sadece herkesin ikişer kişi kattığını düşünüyoruz ve ay ay bu sayıların katlanarak gittiğini görüyoruz. Ve on iki ayın sonunda toplamda sekiz bin yüz doksan iki kişiye ulaştık totalde. Sol takımda dört bin doksan altı, sağ takımda da dört bin doksan altı kişi var. Bu kişiler e, büyük paketler, premium e, veya elit paket de değil. Sadece elli dolarlık e, aktiflik yaptığını, kendileri için elli dolarlık sipariş verdiğini düşünün arkadaşlar. E, burada dört bin doksan altı kişinin elli dolar üzerinden verdiği sipariş iki yüz dört bin sekiz yüz dolar. Burada e, biz premium paketten girdiğimiz için iki yüz dört bin sekiz yüz doların yüzde on iki e, olarak primine hak kazanıyoruz. Bu da yirmi dört bin beş yüz yetmiş altı. yirmi dört bin beş yüz yetmiş altıyı, bu çok önemli bir ayrıntıyı size özellikle e, vurgulamak istiyorum. E, güncel kurdan kazanıyoruz arkadaşlar. Şu anda otuz dört dolar güncel kur ve biz e, kur yükselmelerinden, enflasyondan, diğer e, iş, diğer klasik ticaret gibi etkilenen bir e, sektör değiliz. Güncel kurdan, daha doğrusu etkilenen bir firma değiliz. otuz dört çarpı yirmi dört bin beş yüz yetmiş altı dolar sekiz yüz otuz beş bin T L arkadaşlar. Bu haftalık kazanç. Sizce e, nasıl bir kazanç? E, inandırıcı oldu mu? Şaşırtıcı mı? sekiz yüz otuz beş bin lira bir hafta için.
Peki biz bunu yüzde yüz başaramadık diyelim. Biz bu işin yüzde onunu başardık. Yüzde onunu başardığımızda haftalık seksen üç bin beş yüz T L. seksen haftalık. Yüzde onunu da başaramadık. Yüzde birini başardığımızı farz edelim. Burada da sekiz bin üç yüz elli, yani aylık otuz üç bin küsür liraya gelen bir gelir. Bu sadece herkesin elli dolar ve sadece iki kişiye tavsiyesiyle bir yılın sonunda ulaştığımız kazanç. Yani yine bu harika slayta geliyoruz. Bir kişinin yüzde yüz çabası yerine yüz kişinin yüzde bir çabasıyla biz ekip olarak bu gelirlere ulaşıyoruz. Ee, burada kariyerlerimiz var. Ee, kariyerlerimiz ilk e, giriş paketlerinde de küçük paket yüz C V, orta paket beş yüz ve en üst pakette bin C V olarak ekranda görmüştünüz. Burada C V, yani puan kısmı sadece kariyerlerde kullanılıyor arkadaşlar. Jade kariyeri için sağ ve sol hattınızda beş yüzer puan, beş yüzer C V, yani siz artı e, sol takımınızı orta paketten bir kişi, sağ takımınızda da orta paketten bir kişi dahil olduğunda Jade kariyerine ulaşabiliyorsunuz. Bunun gibi Pearl bin beş yüz, Ruby altı bin, Blue Diamond elli bin gibi e, bu puan sistemlerinde kariyerler alıyoruz arkadaşlar. Kariyer şartlarında derseniz e, bu şirkette kariyer şartları o kadar kolaylaştırılmış ki yani neredeyse şart yok desem yeridir. E, Jade kariyerine ulaşmak için iki tarafınızda da diyor ki firmamız sadece aktif iki kişi olsun. Yani bu da aslında çok adilane bir istek. Diyor ki firma sağ ve sol hatta kişiler minimum elli dolar ya kendi alışverişi yapsın ya tavsiye etsin, e, satış yapsın. Sadece bizden beklediği bu. Çünkü sadece kaydolup hiçbir e, etkinlikte bulunmayan, hiçbir emek vermeyen kişinin herhalde e, bu işten gelir elde etmesi de çok da adilane olmaz. İşte Pearl kariyerinde de aynı şartlar. Bunun gibi e, Emerald'da bir tarafınızda Jade, iki tarafın diğer hattınızda Jade artı bir Pearl gibi. E, Diamond'da e, üç tane Pearl, birer hattınızda diğeri özgür. Bunun gibi zaten e, bu cirolara, bu şeylere ulaştığınızda da ekibinizden bu ciroların çıkması hiç şaşırtıcı olmaz. Çünkü bizim iş modelimizde biz ekip arkadaşlarımızı başarılı yaparsak başarılı oluyoruz. Yani biz onlara destek veriyoruz. Onların başarıları sayesinde biz de başarıya ulaştığımız için bu kariyer şartlarını da e, ulaşması hiç de zor olmuyor açıkçası. E, şirketimiz dördüncü e, gelir kazancım, kariyer kazancı. Bu da bir defaya mahsus olmak üzere Ruby kariyerinden ambasador kariyerine kadar e, bize bonuslar hediye ediyor. İlk Ruby'ye ulaştığımızda iki yüz elli dolar, Emerald beş yüz dolar, Red Diamond beş bin dolar gibi her kariyerin kendine has bonusları var. Bir kereye mahsus bunları alıyoruz.
Evet, e, en en güzel kazanç şekline geldik. Matching liderlik kazancı. Kıymetli Yaşar hocamın, e, Yaşar liderimizin tabiriyle öğretmenlik kazancı arkadaşlar. E, burada aslında işimiz artık e, pasif bir gelire dönüşüyor. Yani ekibimiz artık büyümüş, ekibimizin başarılarından şirket bizi ödüllendiriyor. Örneğin Jade, kari, e, Jade kariyerindeysek e, birinci sıra diyoruz. Yani ilk yaptığımız e, birinci sırada e, başarı elde eden, gelir elde eden ekip arkadaşlarımızın gelirlerine dokunmadan şirket onların gelirlerinin yüzde onunu bize ödüyor. Burada Ruby'de iki derinlik, Emerald'da üç derinlik, Diamond'da dört derinliğe kadar gidiyor. Yani sizin bu işe dahil ettiğiniz kişiden yüzde elli, onun dahil ettiği yüzde on beş, onun da dahil ettiği yüzde on, daha da dördüncü derinlikte de yüzde on gibi. Bu inanılmaz. Çünkü e, bu işe başladığımızda sonuçta biz bir kişiyi katıyoruz ama şu an bizim ekibimizde henüz tanışmadığımız yurt dışından insanlar var. Bu iş o kadar güzel ilerliyor, o kadar güzel büyüyor ki e, dünya çapında bir e, e, ticaret yapıyoruz. Dolayısıyla bizim birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü hatlarımızda birer kişi olmuyor arkadaşlar. Onlarca, yüzlerce kişiye de ulaşabiliyoruz. Dolayısıyla bu gelir ciddi büyük bir gelire ulaşıyor. E, ben bunu şöyle örneklendiriyorum. Hani Türkiye şartlarında e, insanlar emekli olur, bir evim olsun, bir de kiraya verecek bir evim de olsa benim güvencem olur diye düşünürler ama e, şu an bilmiyorum hangi şehirlerdesiniz ama e, herhalde bir ev almak e, pek mümkün değil. Yani biriktirerek almak mümkün değil. Onu kiraya verdiğinizde e, bilmiyorum ne kadar garantili ama burada bize artık bizden bağımsız e, ilerleyen bir iş modeli ve emin olun onlarca kira gelirinden çok daha fazla gelire e, ulaştığımız bir kazanç şekli. E, şirketimiz e, ödüllendirmeye doymuyor. Burada da haftalık kariyer kazancımız var. Burada da dünya cirosunun yüzde ikisini bize ödüyor arkadaşlar. Burada ilk yedi kariyerde Jade'den e, Blue Diamond'a kadar dünya cirosunun yüzde ikisini yedi eşit parçaya bölüyor ve bu havuzlara koyuyor. Örnek veriyorum, e, Jade kariyerinde yüz kişi varsa bu yüz kişi arasında paylaştırılır. Emerald'da elli ise elli kişi, Blue Diamond'da beş ise beş kişi arasında paylaştırılan ve haftalık elde ettiğimiz bir e, kazanç şeklidir bu. E, diğer kazanç şeklimiz artık e, son üç kariyer, e, Red Diamond, Black Diamond ve Ambassador kariyerlerinin yılda bir kere bu kariyer cirosunu çevirmeleri yeterli olmak şartıyla şirket karının yüzde onunu alıyor arkadaşlar. E, inanılmaz e, güçlü bir gelir bu.
E, ücretsiz aktiflik burada e, sağ ve sol takımımıza minimum en küçük paketten dahi iki kişi dahil ettiğimizde e, biz aylık ücretsiz aktiflik e, elde ediyoruz ve e, artı yirmi sekiz gün daha bu hakkımız devam ediyor. E, işimizin bize kazandıkları sadece sağlık ve kazanç değil. Tabii ki sağlık ve kazanç kısmı harika. Ama bir de işimizin sosyal boyutu da var. E, bizim hep beraber buradaki ekip arkadaşlarımızla katıldığımız İstanbul'daki harika e, kampımız oldu, bizim ekibimizin kampı. Burada biz hem eğitimler alıyoruz, hem birbirimizi tanıyoruz, hem e, çok keyifli vakit geçiriyoruz ve sosyalleşiyoruz. Gerçekten çok keyifli. İşimizin bize ödülleri bunlar. E, beş on iki Ağustos arası bir promosyondu ki şirketlerimizin promosyonu gayet boldur. E, bu haftalar arası Emerald kariyerine ulaşanlara Şarm El Şeyh Mısır tatili hediye etti şirketimiz. dört gece beş gün uçak biletlerini dahi şirketin ödediği e, bir tatil. E, ve bu tatilde bizim ekibimizden çok kıymetli iki kişi de kazandı. E, çok keyifli bir Diamond zirvesindeydik. E, Diamond ve üzeri kariyerlerle Bodrum'daydık. E, burada şirket sahibimiz dahil muhteşem liderlerle çok güzel eğitimler aldık. Burada da e, Master Team ailemizin Diamond e, e, kariyerine ulaşan kişileri var. E, Blue Diamond ve Red Diamond kariyeri var e, sevgili Mustafa Hira. E, ve bu hafta sonu e, bizim gideceğimiz bir kampımız var. Ruby ve üzeri kariyerlerin gideceği Ruby Plus etkinliği yine Antalya'da olacağız. Ve bizim e, heyecanla beklediğimiz on yedi Kasım B A M, e, Büyük Aura buluşması. E, burada e, harika etkinlikler olacak. E, çok kıymetli kişisel gelişimci e, Saadet Şen, Hande Yener, biliyorsunuz onun Aura şarkısı artık bizim. E, e, Sinan Bey, e, sağlık kısmını tabii ki sunuyoruz. Emin olun ben, ben şu an uzatmıyorum. Bizim kazanç planımız ayrı bir eğitim konusu. Kısaca geçiyorum. E, Volkswagen Arena'da e, on yedi Kasım'da e, çok güzel bir etkinliğimiz var, çekilişlerimiz var ve beş bin kişinin üzerinde e, bir e, şey yapacağız orada arkadaşlar. Şov yapacağız ve Türkiye'de zannediyorum bu firmayı da duymayan kalmayacak.
Ee, bunun dışında şirket sahibimiz sevgili Gürkan Kandemir, e, ben gerçekten onun vizyonerliğine çok çok hayranım. E, yıl, yıllardır Türkiye'de network marketing yapılıyor e, ve yıllardır birçok firma sektörde ve ne yazık ki bir e, network kirliliği de var ama sevgili Gürkan Kandemir e, bununla ilgili bir federasyon kurdu e, ve net, network marketing bir artık meslek oluyor. E, bunun dışında meslek odamız olacak, kimlik kartlarımız olacak e, ve bunun da e, diğer firmaların da bunu alması gerekecek ve bu yakında Türkiye'nin dışında e, uluslararası mecralarda da bu güzel e, uygulama devam edecek. E, benim size anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar ama son kez sizden e, şunu düşünmenizi, şunu hayal etmenizi rica ediyorum. Şu an e, hangimiz gerçekten hayal ettiğimiz, hak ettiğimiz şartlarda hayatımızı sürdürüyoruz? Ne kadar hayallerimize ulaşabiliyoruz? Ben e, şans diye bir şeye inanmıyorum. Bana göre şans e, karşımıza çıkan fırsatlar. Ve ben bu e, firmayı, bu e, iş modelini gerçekten şans olarak görüyorum. Umarım sizin hayatınızda da çok güzel yerlere dokunur. Teşekkür ediyorum.